Evet arkadaşlar, ben bugün artık bu mübarek Ramazan'ın son hoşafını yapmaya girişiyorum. Bir kere böyle ev ahalisine yine büyük bir kazan yapmıştım. İçinden kendime de çıkarmıştım şekersiz olarak. Bir de kendime yaptığım komposto vardı hatırlarsanız. Ayvanın çok yakıştığını keşfettik kompostoya. Kesinlikle koymalısınız. Ayva pek bizim aldığımız bir meyve değildi açıkçası. Elmayı koyardık ama ayva ile elma çok güzel oluyor. Hani elmadan çok ayva güzel oluyor, öyle söyleyeyim size. Ayvayı kesin koyun. O farklı aromasını alıyorsunuz yani. Burada kayısı var, kuru üzüm var. Kuru üzüm iki çeşit, çekirdekli ve çekirdeksiz. Çekirdekli siyah, bu kara üzümün de çok yakıştığını, o çekirdekleri çok farklı bir lezzet oluyor. Onu da kendi fikrim olarak size belirteyim şöyle. Bir de şurada eriğim var biraz koca koca. Hani hepsi bitsin artık, eskimesin diye. Bunların hepsini bir hoşaf yapacağım. Yani şey yaparım, yine ikiye bölerim. Ev ahalisine şeker koyulur. Ben kaldıracağım yine kavanoz kavanoz konserve şeklinde. Bulgur pilavlarının yanında çok arıyor ve istiyorum açıkçası bulgur pilavı olduğu zaman. Muhakkak yerim Ramazan bitene kadar. Ondan sonra bu bolluk ferahlık yok zaten. Ondan sonra daha sıkı inşallah şey yapacağım. Diyet demeyelim, beslenmemi daha sıkı bir hale getireceğim. İnşallah Allah nasip ederse. Hoşafımı yaptım arkadaşlar. Bu koyu rengi erik veriyor büyük bir ihtimalle. Tarçın ve karanfil de koydum yine geçen kendime yaptığım gibi. Bunlar akşama içeceklerimiz. Bunlar kaldıracaklarım. Ballısı, şekerlisi hepsi. Galiba ben bu hafta <laughs> kilo veremeyeceğim diye düşünüyorum. Yani ister istemez şekersiz diyoruz ama buradan bal alıyorum vücuduma. Bir büyük servis kaşığı vardır şurada gördüğünüzde ve şu kasede. Hepsi birlikte. Ramazan şeyi diyelim buna da yine en azından kaçamak yapmamış oldum. Kendime verdiğim sözü tutuyorum. Ve Ramazan'dan sonra bırakmaya da söz veriyorum. <laughs> Yoksa bu hoşaf böyle giderse daha bana çok kilo aldırır. Benim romantik kızçama bakar mısınız? İftar sofrasında mum olmayan var mı? Bizim <laughs> mumumuz var. Tarhana çorbam vardı dünden. Şöyle bir patlıcan yemeği var. Yanına iki parça kendime ekmek çıkardım. Minik biliyorsunuz benim ekmekleri şöyle şöyle küçük küçük. Komposto hoşaf koydum tabii ki. Şöyle salata yaptım. Yani Ramazan'da bir tembellik var. Aslında salatayı bol tüketmek lazım da ben yemiyordum. Çok az bir rokam varmış. Çoğu sararmış. Pancar, havuç, nohut koydum. Salatalarınıza baklagil muhakkak ekleyin bence. Hem doyurucu oluyor hem de farklı bir lezzet katıyor. Hanımefendinin de kaşarlı makarnası var. Oruçlu olunca ne istiyorsa onu yapıyorum.
Mükemmel. <laughs> Daha yemedim ama.
Evet. Mükemmeldir büyük ihtimalle. Öyle. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Allah hepimizin sofrasına bereket versin.
Ve tüm bu son günlerdeki özel duamızı da edelim. Tüm dünyada zulüm gören Müslümanların Rabbim yardımcısı olsun. İnşallah en kısa zamanda bu sorunlar hallolur diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar hepinize. Yalnız başıma sahurda takılıyorum. Annem yiyip yatıyor. Ayşe okula gittiği için oruç tutmuyor. Ben de böyle kendime tam istediğim şeyi hazırladım. Pazartesi, salı, çarşamba ekmek yiyeceğim demiştim. İki gün yiyip üçer parça yiyebilirim. Bakacağım duruma göre. Tahin pekmez zaten çok kendime yapmıştım biliyorsunuz. Haftanın 2-3 gün onu yiyorum. Ve çayım. Öyle yalnız başıma sahurumu yapıyorum. Tartıldım bugün. Kilo çok gitmemiş. Ama dediğim gibi kiloyu takmıyoruz zaten. Hedef dediğimiz yolda yürüyüp yürümediğimiz önemli. Ben hedeflediğim yoldayım. Tahin pekmez de yenir mi? Evet yenir. Şeker değil. Sonuçta rafine şeker kullanmıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bizim iftara 5 dakika falan kaldı. Bugün günlerden Perşembe. Yine annem evde ve ben yine yalnızım. Sofram daha güzel oluyor ama yanımda iftar arkadaşım olmuyor. Ayşe de anneannesiyle birlikte kardeşimgile gitti yine. Ben böyle yalnız takılıyorum. Şuraya şöyle telefonumu koyup Bekir Develi izliyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Ramazan nasıl gidiyor? Çok az kaldı ya. Başlamasıyla bitmesi bir oluyor sanki mübarek Ramazan'ın. Elhamdülillah bu sene daha rahat geçirdiğimi düşünüyorum. Beslenmemden dolayı çok iyi gidiyorum. Ama bu hafta hani az gidiyor, yine 400 gram gitti bu hafta. Yani her hafta değişiyor. Bir hafta 4 kilo gitti, bir hafta 1200 gidiyor. Değişiyor yani. Hani bu hafta 400 gitti diye karalar bağlayacak halim yok. Neden olduğunu da biliyorum. Tahin pekmez yedim. Kendime ekmek yaptım. Ama sonuçta ben hedefim neydi? Yasakladığım şeyleri, kendime yasakladığım şeyleri yemeyecektim ve yemedim. Hatta bugün evimize giren paketleri falan bir görseniz. Yani neler neler böyle makaronlar. Ben makaronu çok severim. Hani ömrümde de bir kere yedim zaten de. Çok sağ olsun Instagram'dan bir arkadaşım göndermişti. Ayşe için yine gönderdi şu an. Makaronların kraliçesi diyoruz biz ona. Çok güzel makaron yapıyor kendisi. Hatta atölyeleri falan da var Instagram'da böyle. Çok hani çok çok sevdiğim bir kadın açıkçası. Çok güzel hediyeler göndermiş. <laughs> Ama <laughs> böyle benim de içim gitmedi değil ama yiyemeyeceğim. Sadece şeyi düşünüyorum. Hani makarondan buzluğa 2 tane atmayı düşünüyorum. Ama kalır mı onu da bilmiyorum. Hani böyle 3-4 ay sonra belki yersem onu yemek istiyorum açıkçası. Çünkü o bulunabilecek bir şey değil yani. <clears throat> Ve bu hafta biraz kötü bir şeyler geçirdim açıkçası. Moralim bozuktu. Ayşe'nin okulda sorunlar çıktı. Hani okuldaki sorunun etrafında başka şeyleri de düşünüyorsun. Çocuk gelişimiyle ilgili neler yapmalıyım, neler eksik yaptım. Bahsettiğim şey akran zorbalığı işte. Okulda birileri sıkıştırmış Ayşe'yi. Çok zoruma gitti. Ama hani halledilebildi diye düşünüyorum inşallah. Ayşe iyi zaten. Öyle şükürler olsun yani yine de inşallah daha büyük olayları engelleyecek ufak bir olaydır. Boğazım da gitti bugün aslında. Böyle iftarıma başlayacağım. Şimdi ezan okunur herhalde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın cuma, yani bunu işte siz dediğinizde atabilir miyim bilmiyorum ama pek moralim yerinde değil yani açıkçası. Güzel bir video karşınıza çıkmak istiyorum inşallah. Olursa olur, olmazsa bu şekilde videoyu tamamlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden cuma ve ben Ayşe'yi okula bıraktım. Biraz yürüyüş yapayım dedim. Bundan sonra sıkı spor dönemine girmeye çalışacağım inşallah. Aslında Ramazan'dan sonra niyetliydim ama Ramazan'dan önce olmasının bir sebebi var. Şimdi onu da eve gidince açıklayacağım size. Acil kilo vermem lazım. Kilo vermeyi hiç dert etmiyordum ama incelmediğimi fark ettim. Spor yapmayınca yani 8 kiloya yakın kilo verdim ama pek bir faydası olmuyor. Yürüyüş, evde eliptik geceleri, karın falan bir şeyler yapmak gerekiyor. Gölgemi göstereyim. Gölgemi çok seviyorum. Neyse eve gidince tekrar konuşuruz. Evet, eve giderken şurayı da size göstermeden geçemedim bugün. Camimizin gül bahçesi. Şu an geciktim biraz çekmekten ama da şu arkadaki pembeler daha güzel açmış. Şöyle odaklayabilir miyim? Evet. Yani canlı canlı daha güzel bir manzara aslında. Ah bir de gelip gidip koparanlar olması. Daha değişik renkler de vardı. Şurada şöyle beyaz. Görünüyor mu? Evet galiba. Şurada bir siyah gibi bir şey. Ha, şurada sarılar var bak. Ay, çok seviyorum. Uğraşıyor herhalde hocamız burayla.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta biraz canım sıkkındı. Yani kendimi yine toparlamaya çalışıyorum. Bu arada şunu fark ettim. Tartıldım. 400 gram gitti. O sorun değil. Fakat şunun hiç incelme olmadığını fark ettim. Bu size ilk videolarda pembe gibi bir tunikle video çekmiştim. Onun da o kısmını almıştım hatta öncesi sonrası yaparız diye. Neredeyse 8 kilo vermeme rağmen hala öncesi sonrası çıkmadığı gibi. Ben o tuniği şimdi gezmeye giderken giymek istiyorum. O ve aynı tipte olan işte başka bir tunik daha var. Yani ben bayramda gezmeye gitmeye karar verdim, onu söyleyeyim. Ayşe çok istiyor. Ve özellikle istediği kişileri görebilmesinin bayramda gitmemiz gerekiyor. Tek yol o yani. Onlar baba falan çalışıyor. Bayramda gelecekler. Bayram sonrası geri gidecekler. Biz uzatabiliriz yani okula biraz geç dönebiliriz. Kuş da aşkım da arkada kaldı bu arada. Sesi çıkar, kusura bakmayın. O yüzden hani kıyafetsiz kaldım gibi bir şey oldu. Bu kiloda giyeceğim tek bir tunik var. Onu da artık o kadar çok giydim ki şu evdelikleri saymazsak. O yüzden acil bir sıkılaşma programına girmem gerekiyor. Hani kilo vermekten ziyade kilo da veririm belki bu dönemde ama şu 10 gün boyunca canımı dişime takıp ne yaparsam yapacağım. İşte ne yapabilirim? Okula gittiğim günler biraz yürüyüşü uzatıp, işte akşama yine biraz eliptik yapıp, bir de bir araya bir egzersiz sığdırmak istiyorum. Karın egzersizi falan. Yani karında falan hiçbir toparlanma olmamış maalesef. Ya beslenmem güzel olunca hani sıkılaşma olur diye düşündüm ama yok, beslenme güzel olsa bile demek ki spora ihtiyacı var. Çünkü bize Ahmet Apa'da ne demiştik hatırlıyor musunuz? Tek ve en, yani tek demeyeyim, en büyük şartlardan birisi günde yarım saat spordu. Ben bunu yapamadım çoğu zaman. Evet, beslenmemi hiç bozmadım. Hala hiçbir sıfır rafine şeker, hiçbir kusur yok yani beslenmemde benim için. Olmasını düşünmüyorum. Kozan'a gittiğim zaman bayramda inşallah gidebilirsem size çekerim. Orada ne manzaralarla ne imtihanlarla karşılaşacağım ama tabii ki pes etmeyeceğim. Yani dediğim gibi Ağustos'a kadar, doğum günüme kadar sıfır fire. Ondan sonra da sağlık durumuma göre belki ufak ufak, yani en başta yoğurdu geri sokmayı düşünüyorum.
Çünkü onun sağlığından hiçbir şüphem yok. Paketli gıdaları hiçbir zaman sokmayacağız zaten. İşte un da yani girerse çok az az belki, bilmiyorum. Ona bakacağız. Öyle. Velhasılı kelam çok uzatmayın. Bu hafta 400 gram vermişim. Ama acil bir sıkılaşmaya ihtiyacım var. Hatta bakacağım Didem Fitness'ın falan böyle sıkılaşma programları varsa. Hani onlar işi daha iyi bilirler sonuçta. Yürüyüşün yanında öyle sıkılaşma bir egzersiz yapmak istiyorum nasipse. Bu hafta da benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayanlar lütfen abone olun. Sizleri de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.